Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz. Oyunumuz ne diye sorarsanız savaşma oyunu. Kısaca göstereyim. Bakın şu startın yanında 3400 yazıyor. O bizim paramız. Şu kalp olan da canımızı gösteriyor. Bakın böyle şey... Ay bunlar olmaz. Bakın. Böyle şeyler dedik ya. Start'a basıyoruz ve savaşıyoruz. Hangimiz kazanacak diye. Bakın böyle hareket de ettirebiliyorum. Tamam. Ay. Reklam girdi. Evet, şimdi oynayalım. Bakın adamlar nasıl yapmış? Ay dur, bunlar değil. Onlar bombacı kalkanlı adam. O zaman biz de şunu yapalım. Biz de bunlardan iki tane koyarız. <clears throat> Bunlardan da iki tane koyarız. %100 yeneceğiz bence. Evet. Arkadaşlar 2 saniyenizi ayırıp kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bak 2 saniye ve beleş. Tak tak. Bakın şimdi ne geldi? Bir dakika, bunlar tüfekli mi ona bakacağım. Ha yok, kılıçmış. Tamam, ölsün bu. Öldü. O zaman biz de bunlara karşılık fil koyarız. 300'e bir bundan 300 ay bundan bitti zaten paramız. Vıy. Deve kuşları kafayı yiyerek saldırıyor. Biz de şöyle bakalım. Hayır, bir deve kuşumuz ölmüş. Bir tanesi hayatta ama. Bizim filin altında bir tane mavi bizim filin altında oluyor. Bir dakika, diğer deve kuşumuz nerede bizim? Lan filimiz öldü. Öl lan mavili. Öl. <clears throat> Şuradan ağır çekimi aldım.
Mavili. O öldü mü? Haydi öldü. Yes be. Tamam, at, top, top, top. Tamam, bakın. Şimdi aklıma bir taktik geldi. Biz de bunlar gibi yapalım. Ay dur, sil. Şuraya koy. Şuraya koy. Şuraya koy. Aynı mı oldu? Yok. Ay sil. Şimdi aynı oldular. Bombacı. Şuraya. Şuraya. Bir de tam şuraya. Tamam, gelin. Vay, kazandık. Bunlar full at yapmışlar. Biz de o zaman full ne yapsak? Bir dakika, şu neymiş? Mesela. Mesela yani. Bu ne? Bir dakika arkadaşlar. Ben şunu bir düzenleyeyim hemen. Şöyle. Tamam. Bomba okçu. Şu okçu. Ay bombacı. Dondurmacı. Bir de bundan. Bir de ne eklesek? Bir de şunu ekle. Şunu da şuraya ekleyelim o zaman. Bakalım kazanabilecek miyiz? Kaybettik. Öldüler. O zaman arkadaşlar bu taktik olmadıysa. Tamam, şimdi bir de 1000 TL o zaman. Bundan alın. Yeneceğiz, orası belli.
Çok güzel bir oyun ya bu oyun. Ben bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Şu ikisi kaldı. Oldu. Son bu. Evet oldu. Ne yapsak? Hmm. Bunları acaba niye açamıyoruz? Her neyse. Sonra bir bundan, bir bundan, ay bundan, tamam oldu. Bizimki bu şu anlık. La maviler kendi adamını öldürdü az önce. Hop hop hop. Bunlar böyle yaptıysa biz de ok yapalım. Tamam, bizim okumuz da böyle olsun o zaman. Saldırın! Saldırın telloğulları. Şöyle ağır çekimi alacağım. Wow. Şunların savaşları çok epik gidiyor. Hayır, iki kişi bir adama dalamazsınız. Ama hileydi. Bizimkiler hile yaptı az önce. Ayaktan ayağa kalktı bizim aslan. Wow. Gel bakalım buraya diyor. Kafasına kalkanla vuruyor. Yukarı çıkayım şimdi. Arkadaşlar like atıp abone olun ya. Şak şak şak. Aha şimdi büyük kavga oluyor. Tam sıkıştırdık ya, son iki kişi onlardan da kalmış. For sure. Check. Ve öldüler. Tek hamlede tahmin ettim. Bunlar full deve kuşu. Biz de full o zaman bomba olalım.
Ya da bombacı yapmasa mıydık ya? Lan nereye attım bombarı? Lan kendi adamım kendi adamımı öldürdü. Deve kuşları yeter. Lan delirdi bizim adam, delirdi delirdi. Olduğunuz yerde sabit durun. Ya deve kuşları, siz de bizim adamı öldürün. Bir dakika. Ya bakamıyorum da yaşıyorlar mı diye onlar. Bu taktik olmadıysa. Koymuşuz yeter kadar. Dın dı dı dın dın. Dı dı dın dın dın. Evet. Biz tüfekli insanlar vs o masum deve kuşları. Yendik. Hop, hile var burada. Hile men. Çu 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 çu. Full yarasa yapacağım. Yarasa yaramasa. Yarasa yaramasa. Bu yarasa kimin yarasası? Bu yarasa bizim yarasamız. Karşı rakip ne oluyor lan diyor şu anda. Wow. Son gergedan kaldı. Gergedanı da öldürün. Hayır. Hayır, bizim oradaki masum kuş. La. Olmadı ya. Hiç olmadı yara. Mert ara. Hina cengiler hepsi firara. Mert ara. Öyle değildi de şarkı, neyse. Bir dakika la. Du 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 du. Dun dun. Bunlar bayağı güçlü. Gergedanı inek gibi keser bunlar.
Gelin lan. Gelin maviler. Gel gel. İçlerinden en son önerini bulmaya çalışacağım. Bulamadım. Buldum. Bu. İçlerinden en son ölen bana göre şu olacak. Bak şu. Bu değil. Ya bu işte. Bu. Bizimkiler nerede? Hayır. Bizden iki tanesi ölmüş. Hayır. Nasıl lan, ölmüşler mi gerçekten? Hayır. Hayır. Bunlar çok güçlü adamlardı. Of. En son ölecek dediğimiz adam hangisi onu hatırlamıyorum. Hayır, öldü ya bizimki. Evet öldü. Yok la, ölmedi. Öldü mü ölmedi mi? Büyük kargaşa. La vuramıyor ki. Oh. Rovaşata çekti adamla. Yes. Tamam lan. Buna karşılık biz de güzel bir şey yapmamız lazım değil mi? Din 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 din. Biz de ne koysak ortaya. Yok, bomba koyamıyoruz. Ne koysam ne koysam. Koydum şundan iki tane. Onun adı zürafa. Soyadı zürafa la. La. Zürafa öldü. Biz kazandık. Aynı taktiği yapacağım lan. Zürafa, zürafa. Topçu adam. Topçu adam. Ya da durun, bizim bir farkımız olsun en azından. Bu. Tek fark bizde bu olması. Onu da koymasaydık da yeniyormuşuz ki zaten. Ne yapsak şimdi? Şimdi naneyi yedik. Ya koy şundan şöyle diz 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 diz. Ha, dizdim gitti. Kim yenerse artık şansa.
En son hayatta kalan kazanır. Mr. Beast videosu var artık. Mr. B. Bu deve kuşuyla korka oldu. En son bence hayatta kalacak kişi en arkalardan biri. Ben bir kere şuraya adam koymuştum. Şunun tepenin üstüne. Evet. Yes, kazandık. Ne oluyor? Tamam, siz istediniz. Biz tüfek, onlar şey. Gelin la. Hoppa, <laughs> aşağıya düşüyorlar. Gelen ölür. Ha, bizimkiler ölmedi ki. Bizimkiler kendilerini aşağı attılar. Bu ne? Tamam. Bunlar böyle ha? Bizimkiler de böyle o zaman. Kolüyor mu daha? Yok. Çuf çuf amca. Çuf çuf. Aşağı ettiler. Düşün lan. Ah. La atı öldürdüler. La öldük. Tamam lan, görürsünüz siz. Tamam. Bir de keçi koyalım. Kim olduğunu herkes biliyor zaten. Şu anda Arabistan'da oynuyor. Keçi deyince benim aklıma Arabistan'da oynayan geliyor. Anladınız siz. Hayır. Hayır, hipopotanımı aşağı edecek. Hipopotanım güçsüz hipopotan. Bir dakika la. Bunlar gelemez ki buraya. Gelin de görelim kardeş. O sen lan kaç mermiydi? Ha. Hum pappa, hum bappa, hum bappa. Ha, ne oldu? Bizde hiç kimse ölmedi. Bir tanesi aşağıya düşüyor. Humpa, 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 humpa. Hayır, bunu sil. Pompa, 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 pompa. Üç tane bomba. Piu. Piu. Hangisi bizimkileri öldürüyor ben anlamadım ki. Ha, şunlarda okçu varmış.
Ya öldük. Hepsi o bomba atan yüzünden ha. Şu arkadaki okçular yüzünden. Bekleyin bir dakika. Bakın. Şimdi stratejik jik jik gideceğim. Çok stratejik. Az önceki pompalılar. Erkan hizme gör, Erkan hizme gör, Erkan hizme gör, Erkan hizme gör. Hayır. Kaybedeceğiz arkadaşlar. Hayır. Hayır, kaybedemeyiz. Hayır. Hayır, bu Osmanlı kurallarında yazmıyor bir şey kaybetmek. Hadi. La bir kişi bari. Yok, bir kişi değilmiş. Yes, yendik. <clears throat> Her neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadarlık olsun. Hepinizi çok seviyorum. <clears throat> Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız iki like atın. Hepinizi çok seviyorum. Haydi görüşmek üzere. Sağlıkla kalın ve bay bay.